Kardeş selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ustam seni biraz tanıyalım. Kimsin, nerelisin?
İlk önce hoş geldin abi. Ayağına sağlık.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, ben Gazi, Gazi Mert. Ee, doğma büyüme Ankaralıyım abi. Ankara'da doğdum büyüdüm. Ee, beş yıl olacak ee, Hollanda'ya geleli abi. İşte böyle kümes yaptık. Ev yeni çıktı. Yeni düzene giriyoruz abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
Şahane bir şey yani, maşallahınızı esirgemeyin.
Teşekkür.
Biraz kümesi anlat Gazi. Nasıl başladı? Ne, neye yani aklındaki yani fikir, daha önceden tasarladın mı bunu? Bu kümesi bu şekli.
Ya aslında şöyle abi, ben daha önce hiç e, tahta kümes yapmadım böyle. Hani e, nasıl bir profesyonelce oldum mu olmadım mı bilmiyorum ama ben kafama göre e, yaptım abi. Kafama göre kuşların rahat edeceği şekilde e, içeriden üç bölme olarak uçu, en son uçum kümesi, bunlar işte kışın ayırmak için, dişili erkekle hem ayırmak için hem ayrıyeten de iki tarafta da yuva almak için, ek damızlıklar için yaptığım bir şey oldu. Şu anda tabii ben kuşları yeni getirdim. Ee, şeyimiz yok. Ee, bir düzenimiz yok ama yani e, sonuçta eş vurdum. Hepsi ensede, kimi yumurtladı, kiminin işte bir tane yavrusu var derken öyle böyle abi yeni yeni düzene giriyoruz yani.
Bize de kapılarını açtın. Teşekkür ediyorum. Böyle bir ilk biz burayı çekmek yani bize e, şereftir kardeşim. Şöyle bir de içeriden kümesine bakalım. Arkadaşlar Gazi kardeşimizin yanındayız. Biraz açılacağız. Gazi şimdi biraz sonra gülmeye başladığı zaman. Şimdi aga Battal Gazi'nin filmini biliyorsun değil mi? Kardeş bu ne kadar kilit ya. Babanı kurtaracaksın da şimdi bu kaç kilit bu babaya, gözünü seveyim.
Bak şimdi şimdi bu kilit olayı.
Sonra diyorlar gülüyor. Tamam.
Bak burada kilit de vurmasan doğru abi. Sıkıntı yok.
Tamam. <laughs>
Şimdi bu bir alışkanlık abi. Şimdi ben <laughs>
Abi tamam da gözünü Gazi. Sen Battal Gazi misin oğlum? Şimdi sonra diyorlar ki arkadaş.
yok Hüseyin Gazi.
Ka <laughs> arkadaşlar işi Urfalı gülüyor diyor.
<laughs>
Aga bu ne kadar kilit ya.
Abi şimdi şöyle. İnan e, ben
Hoş da duruyor, hoş da duruyor yani.
şimdi bu kilit olayı doğru abi. Şimdi ben bu kilit olmasa rahat edemem. Bende bir rahatsızlık bu.
Vallahi
Ciddi diyorum. Çünkü ben Ankara'dan biz böyle gördük.
evet. Eyvallah.
Hırsızlık olayları da olduğu için benim kümeslerim zırh gibiydi. Kendim yapardım. Elimden gelirdi. Kilit bende bir takıntı abi.
Benim evdeki kilidi biliyor musun? Bak şimdi dur kilidin tut bakayım.
Yani bu kilit şeyden değil.
Dur bir dakika. Şu kilidi bir tut hele görsün millet. Benim... <laughs> Ya kardeş çocuğun kumbarası var ya. O evin kilidi.
Şu neyin abi? Şu da kümesin.
Şu kümesin kilidi. Ya sen bir de kilidini göster babacan. <laughs> Çıkar bakayım. Tamam tamam.
Benim, benim kilit.
<laughs> Tamam. Bismillah diyelim, içeriye girelim baba.
Açalım.
Maşallah şöyle havalandırma. Komple açık arkadaşlar.
Ya şu normalde kapatıyorum abi de e, cam sipariş verdim, geliyor.
Niye kapatacaksın Gazi?
Abi şimdi şöyle bir şey. Şimdi bak şurayı kapattım zaten.
Evet.
Şurayı da açalım da. Burayı kapattım bu şekilde de bunları ben geçici olarak yaptım.
Sen ona kapatma mı diyorsun yani? Yani.
Ben bunları geçici olarak yaptım.
Evet.
O diyelim güneş güneş diyelim o yani
Ya e, abi normalde iyi olmaz.
rüzgarı tutsun diyor ne?
Ya normalde bu kadar açık olmaz.
Ayaz.
Hepsini e, yani en azından şimdi bak kapılarda cam var.
Tamam.
Yani kapılarda cam var dedim, kapılar açık, pencereler açık. Tamam e, şey yapmıyor. E, hani bunlar şey olduğu zaman ne diyorduk ona?
Ee, ayaz rütübe ceyran.
Ceylan, ceylan. Ceylan olayı yapmıyor ama bu kadar camın açık olması hani kış günü. Bir de burası abi e, kuytuda kalıyor.
Tamam.
Daha soğuk.
Tamam.
Hem kuytuda kalıyor hem de e, ya tamam kuş üşümez abi de ceylan olmadığı
Yavru almada yavru da alacaksın diye mi yani? Bir de mi?
yani hem o, o yüzden bu kadar açık olması iyi olmaz abi.
Tamam.
Ee, yani o yüzden camların atıyorum kapı camları kalacak ama diğer kendi camlarını kapatacak.
Zaten yeter onlar Gazi.
Ya yeter abi.
Hadi bismillah. Hangi taraftan başlayalım ustam?
Gel abi şöyle bak, kümesin dizaynına bak istersen. Yani elimizden geldiği kadar, geldiğince.
Vallahi çok güzel olmuş Gazi gerçekten.
Teşekkür ederim abi.
Vallahi bilmiyorum yani diye.
Allah olmayana versin abi.
<laughs> Vallahi bak. Gerçekten şahane yani bilmiyorum yani laf bulamıyorum yani o derece. Her şey düşünülmüş. Yani için yani
Şimdi e, biraz da kümesimiz dağınık ama e, tabii ben temizlemem abi.
ama baya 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 bir evet.
Bu kış aylarında kesinlikle ben kümes e, şeyi temizlemem. E, sadece bir takım şu üstünde kalan bir pislik falan olursa veyahut da hayvanların tünediği yeri alır, sıyırır, indirir. O şekilde temizlerim. Temizlemek iyi olmaz abi kışın. İkincisi de abi. Şimdi şöyle bir şey var. Kümes temiz olacak. Her zaman şöyle olacak, böyle olacak. Abi kümes temiz olacak da şöyle bir şey var. Kümesin hayvanın dışkısı kuruyorsa o kümeste her zaman temizlemene gerek kalmaz abi. Ama dışkısı kuruması lazım bir kümeste. Bu benim fikrim. Hani herkesin şeyine e, saygım var yani. Kim nasıl yapıyorsa yapabilir. Ama her zaman temizlemek iyi olmaz abi. Biz çünkü biz bırak bunları e, çok çok eskiden abi biz şu şeyleri e, loftur, he, ızgara yani.
Izgara. Izgara.
He. Bu ızgaralar e, yokken kumda beslerdik.
Evet ustam.
E, hayvanın pisliği kerme gibi olurdu. Ne hastalık görürdük ne bir şey görürdük. Yani biz onun için e, bu hayvanın illa pisliğinden bir kuşun hastalanacak diye bir şey yok. Kuşa bakman lazım abi. Bakacaksın. Sağlığına illa hasta olunca hemen bir ilaç tedavisi falan uygulamayacaksın. E, hasta olmadan göreceksin. Mesela şu bak suda ilaç vardır abi.
Evet.
İlaçlıdır bu su. Her zaman vardır. Ha, her zaman koymam. Ne olur? on beş güne yani haftada bir gün koyarım. Bak o da az bir şey koyarım. Yani iki litre kadar. Bak diğer su normaldir yani ilaçsızdır.
Evet.
Yani o sudan da içer, o sudan da içer. Yani ama hasta mı kuşlarım değil şükür. Ha, ayırdım şuraya üç tane ayırdım. üç tane gök var. Onlar şeydi. Ee, Vık vık deriz biz.
Evet.
Burada ne diyorlar bilmiyorum.
Hırhır diyelim.
Ha, onlar da yeni oldu.
Kık kık mı?
Kırk kırk. He, kırk kırk ben onları ayırdım ki hani burada şey olmasın.
Evet.
Onlar da ilaç tedavisi uyguluyorum şu anda. Türkiye'den getirdiğim ilaç.
Şimdi senin demek istediğin yani bir nevi doğal takviye diyelim. Yani normalde ilaç vermiyorsun yani hasta olmayanı.
Tabii tabii. Abi doğal.
Doğal değil mi? Tamam abi bunu da diyelim de yani yani şimdi durduk yere de hayvanlara her hafta <laughs> ilaç vermez yani kimse de.
Ha, doğal tabii. Tabii. Tabii tabii. Vitamin verebilirsin. Vitamini dahi şöyle bir abi bak ilaç veriyor adam.
Evet.
Yanlış anlama. Bu ilacı verdiğin zaman bak ben bunu ne zaman e, şey yaptım biliyor musun İsmail abi? Bak ben bunu ilacını e, dün akşam hani işten geldim.
Evet ustam.
E, akşam ilacı verdim. Akşamdan verdim yani iki litre suya bak bitmiş. Ha, bugün akşama kadar durur. Normalde bir gündür abi. Bir ilacı sabah koyacaksın, akşama alacaksın.
Evet. Tazeleme şartıyla.
Tabii. Ondan sonra da bunu iyice dezenfekte edeceksin, yıkayacaksın ki hayvanlar ilaç kalıntısı kalmayacak yani bunda. Yani ha, abi
Bravo. Bazıları bırakıyorlar. GAZİ oraya devam et. Bazıları böyle yani ilaç bitsin. Öyle değil usta. Dediğin gibi ilacın etkisi dediğin gibi e, hem bak bir daha hemen temizliyorsun bir daha ilaç.
değil değil. Tabii. Abi kaldığı zaman bakteri üretir.
Bravo.
Tekrar. Anlatabiliyor muyum?
Evet, ağızdaki kalıntıları da kalıyor hayvanların.
O tabii. Tabii. Misal deterjanla suyla falan yıkanmaz abi bu. Genellikle yıkarlar. Yanlış anlama. Hani İçine adam sokar deterjanla işte e, süngerle falan yıkar.
Evet. Evet.
Aslında o, o iyi bir şey değil. Ama misal hani şu şey diyorsun. Ozon mu diyorsun? Ne diyorsun? Black water.
Kasar. Evet.
Ha, ozon gibi değil mi Türkçesi?
Evet. Evet.
İşte o onunla yıkayabilirsin.
Evet.
Temizleyebilirsin. Ee, güzelce sonra durularsın. Daha sonra su takviyesini yapabilirsin. Ama dediğim gibi ilaç günlüktür abi verdiğin zaman. Bak bugün diyorum ya ben bugün dün akşam koydum işten geldim koydum. Bugün alırım önüne. Akşam alırım. Zaten az kalmış bitmiş. Yani demek istediğim böyle abi ya herkesin bir şeyi var yani.
Yo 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 usta senden de öğrenmek güzel.
Bu da bizim fikrimiz yani.
Herkesin herkesten öğrenmek güzel. Usta niye bu kadar e, yani bu kadar yavru almaya e, meyilli bu kadar hani beş senenin acısını mı çıkartacaksın GAZİ yani bu kadar sene <laughs> bekledim. Burayı yer gök kuş dolduracağım. Öyle bir şey var mıdır? Yani kardeş kaç tane yuvamız var onu <laughs> söyle bir.
Şimdi ben ee,
Şu anda dokuz.
şimdi dokuz burada. altı da burada.
Maşallah.
Yani bu yuva sistemi aslında bak ben e, bu uçum kümesine de e, bir raf gibi bir şey yapmayı e, şey yaptım. Çünkü abi bak bir de şöyle, şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bu tüneklik.
Tamam. Tamam.
Bir kuş tünek mutlak ve mutlak olması gereken her kümeste tüneklik olacak.
Evet.
Bu olmasın, e, düz bir tahta da olabilir, sorun değil ama uçum kümesinde dahi bir raf şeklinde olması lazım. Çünkü kuş yatar abi. Ama bunda her zaman denge kurmak zorundadır.
Evet.
Kuşu yorar yani. Uçan kuşu da yorar.
Duyun arkadaşlar.
Yani teke bindirdiğin kuş bunun üzerinde durur ama bunun üzerinde o dengeyi hani yatsa bile üzerine o belirli bir süre denge kurmak zorunda olduğu için o kuşu yorar.
Evet.
Ama bir raf şeklinde olduğu zaman kuş yatar. Nasıl bir kuş yumurtaya yatıyor? O da o şekilde yatar, sağa sola döndüğü zaman rahatlar ama bunda rahatlayamaz.
Evet ustam.
Uçum kümesine de ben yapamadım. İşte düzen yeni.
Evet.
Onu da şöyle bir iki tane raf yapmayı düşünüyorum. Tabii uçan kuşumuz da yok şu anda.
Dediğime cevap ver. Neden bu kadar e, yani mesela yemin ediyorum yani bizim Amsterdam'a yetecek kadar kuş çıkartacağım. <laughs> Buradan bir yavru düştü mü baba? Diyelim ki en kötü ihtimalde maşallah dediğimiz zaman yirmi yirmi mi düşecek? otuz otuz mu düşer artık? Yani ne yapacağız bu kadar yavruyu ustam?
Şimdi şimdi abim ustam lafına gelince estağfurullah. Biz yok biz biz ben biz usta olamadık.
Hadi hadi usta oldun hadi. Şu, baba baba.
Usta olayı yok yok.
Bak daha demin az evvel dayın, dayının üstüne laf söyleme. Bak şimdi dayına gider laf. Buradan e, akrabaların hepsine ben canı gönülden selam söylüyorum. Gazi aileden e, kuşçudur.
Ben
Buradan Urfalı'nın selamı gitsin. Yani Gazi e, aileden kuşçu arkadaşlar. E, neden usta bu kadar kuşu neden almak istiyorsun? Ona cevap verir misin?
şimdi benim şöyle e, söyleyeyim abi. Abi şimdi ben az ve öz kuşu severim. İşin gerçeği yani şurada e, bana sekiz on tane kuş damızlığım olsa yeterli. Ama şimdi şöyle bir şey var abi. Burada atmaca olayı bir tane kuşumu verdim. Bismillah dedik, bir tane verdim. Şimdi burada atmaca olayı çok. İkincisi de abi ben ilk getirdiğim partide şimdi bunlar yavru ekesi olduğu için arasında yavru ekeleri var. E şimdi bunların erkek mi dişi mi olduğunu çözemiyorsun. Yani dişi erkek gibi de görebiliyorsun. Yani çözemiyorsun. İlk getirdiğim partide bir erkeğim çıktı. sekiz tane kuştan. Zaten ikisi damızlık altı yaşında şu kirli akkuyrukla şey.
Evet.
Şu e, dumanlı perçem.
Evet. Evet.
Bunlar iki damızlığı. Bunlar altı yaşında. Geri kalan genç kuşlar. E şimdi e, bunlar tamam çiftli geldi. Bak arasında bir boz dumanlı erkeğim var. Bak şu geri kalan dişi çıktı. Arkasından da tekrar getirmek zorunda kaldım. Çünkü hepsi dişi. Dört tane de erkek getirdim. E bu sefer ne oldu? Kuş çoğaldı. Ama ikincisi de e şimdi burada atmaca çok.
Evet.
E şimdi ben de bunlar genç olduğu için ayırmadım ki yavru alırım ben kışın, sorun da değil. Bu sene böyle olacak.
Patlayacağım diye ya reis diye ya. Patlatacağım diye ortalığı. Bunlar Ankara kuşları değil mi reis?
A, Öz Ankara. bin dokuz, bin, aa, şunu da söyleyeyim.
Tamam. Ha, tamam.
Kuşu övmek değil.
Tamam.
Bakın eski yenisi olmak da önemli. bin dokuz yüz altmış yediden bu yana. Bak bin dokuz yüz altmış yediden bu yana gelen tek damar.
Tek damar.
Bak ama şöyle bir şey var.
Evet.
Bugün adam bir çift, ben her zaman söylerim. Bugün adam bir çift kuştan tutturur. Senin eski soy olman önemli değil. Bak biter olay. Hani ama şu olay var. Eski soyun kırılmamış. Gerçekten bunu elinde tuttuysan büyük bir başarı. Çünkü bu kuşu neye vurursan oynuyor.
O
Ama oynar. Niye? Kan sağlam.
ma, maya, maya.
Aşı hani siz ne diyorsunuz? Maya mı? Arı kuşu diyorsunuz.
Ya yani her şey diyorsun.
Ha. Kan sağlam. Ama şöyle bir şey var. Nasıl oynar?
Evet.
Ben e, şimdi nasıl oynar? Herkesin isteği şeyi bellidir ama mesela bu kuşlar e, ben yanlış anlamayın. Ben ne kuşlar izledim, ne kuşlar gördüm, ne kuşlar uçurdum. Ben oynayan kuşu sevmiyorum. Bak şimdi size değişik gelecek. Oynayan kuş sevilmez mi? Sevilir de ben zevk almak hani şimdi şöyledir abi.
Bunlarda atış var. Gözle göremeyeceğin şekilde atış. Yani bulutun kaç katından artık göremezsin ama aynı hedeften gelir bunlar. Yer yaptığı zaman çok uzaktan atışları vardır. O atışa zaten bitersin. Yani adama adrenalin verir. Anlatabiliyor muyum? E şimdi ben normal oyun kuşunda tamam ben çoğu insanın kuşunu sevmiyorum abi. İstemiyorum. Mesela ben takkalı kuşu hayatta sevmem. Ha, e, ama bugün dersin ki Türkiye'de tak bak Türkiye'de Türkiye birincisi takkalı geldiydi bir zaman Arap.
Ankara, Ankara başkenti diyelim. Eyvallah da Ankara'da seviliyor takkalı.
Seviliyor ama herkesin zevki ayrı.
Aynen ama genellemede takkalı çok değil mi Ankara'da?
Ha. Tabii. Her yerde var.
Özleşmiş yani, o demek istediğim.
Tabii. Şimdi e, kimi diyor ki işte takkalı süs kuşundan gelmiş, takkalı işte şundan gelmiş, işte perçem bundan gelmiş. Ya oyun kuşunda bak ben şunu bilemem. Aslında ben şu takka olayını çok araştırdım. Daha önce acaba bu kuşlar takkalıya girmiş mi? Hani takkalı kuştan girilmiş mi? Girilmiş olabilir abi. Çünkü ben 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 şahsıma diyorum ki şimdi
Ne güzel söylüyor. Girilmiş mi?
bence girilmiş abi. Benim şahsıma niye biliyor musun? Oyun kuşunda takka olmaz abi ya. Bak yanlış anlamasın kimse.
Ben bir şey demiyorum baba.
Takkalı bak birinci geldi diyorum değil mi?
Evet.
Bak Türkiye birincisi geldi bir ara Arap takkalı. Ha şimdi bu oynamıyor demiyorum. Bence diyorum benim kendi fikrim.
Tamam, takkalıya fazla sevmediğinden Gazi'yi sevmediğinden.
Belki sevmediğimden yani bu şekilde.
Abi <laughs> fazla takıldık mı kuşçu camiasını biliyorsun.
He abi herkes biraz ya.
Hemen serkelim. Çok seviyoruz biz takkalıyı.
Vallahi kuşçu camiası da inan hani şeyi algılamasın abi. Bak uçarımız yok. Dediğimiz gibi uçsa da ya işte abi.
Ama göstereceğiz Gazi. Bu şimdi bu bu altmış yedinin e, soylarını devamını bu bu kaç renk atıyor? Hemen en azından bütün renkleri atar.
Bunların atalarını söyleyeyim.
Tamam.
Hatta atanın şeyini de söyleyeyim.
Tamam.
Bunu tabii kimden söylüyorum?
Tamam.
Ben dayımdan.
Tamam.
Ben dünyada yokken bu kuşlar onun elindeydi.
Tamam. Tamam.
Şimdi abi bunlar e, Arap'la dumanlıdan çıkma. Arap dişi dumanlı erkekten çıkma.
İlk, ilk, ilk.
İlk bunların atası.
Tamam.
Tutmuş kuşu yani.
Tamam. Anladım.
Ha, yalnız Arap'ın şeyi e, gelen tarafı beyazmış. Bunu dayım biliyor.
Arap, evet.
Beyaz.
Tamam.
Arap'ın. Şeyin ha, dumanlınınki de gökten gelmiş.
Arap'ın soyunda beyazlık var. Ha, dumanlı şey e, bir daha söyleyelim.
Dumanlı babalarının da yani bunların dumanlı atasının da gök gök renginden gelmiş.
Tamam. Tamam. Ha. O da onlardan var yani.
Ha, ama bunları söylediğimiz zaman ataları Arap ve e, dumanlıdan çıkma her renk alıyorum abi. Her renk.
Abi zaten eğer dediğin gibi o taraftan beyazı varsa bu taraftan da gökü varsa zaten bir şey kalmıyor <laughs> geriye. Yani bunlar e, Tamam ama usta. Göz görülmeyecek yerden atıyorlar Gazi. Başka?
Ya şimdi tabii biz konuşuyoruz ya abi.
Evet. Arkadaşlar bak burada Hollanda'nın bazı bölgelerinde papağan var. Gerçek bu. Bu Amsterdam bölgesinde de bu var.
Şurada orman var.
Evet. Yok, bazı bölgelerinde bunları yaşıyorlar.
Atmaca
Belki burası bu havada bile yaşıyorlar ya.
ya şu abi şu yan taraf komşumun böyle su fiskiyesi var biliyor musun?
Ha?
Oraya çok geliyorlar. Bir de o atıyor böyle dala bir şey.
Evet.
Pap o papağandan geçeyim. Şurada izle, izlemesi de şey oluyor abi. Büyük büyük bilmem şey. Hep genellikle yeşil ama.
Evet.
Burunlar <laughs> hepsi.
Evet. Ee, şey diyorlar ona. E, e, ne diyorlar ona şu e, bilmiyorum askılı parket diyorlar.
Onlar dışarıda yaşıyor demek.
Yani bunlar dayanıklı parket. Tamam usta, atımlarını söyledik. Ses soluk.
Hızlılar, süratliler. Uçumu da öyle.
Metre olayları Ankara.
Ben şöyle söyleyeyim abi.
Bunlar.
Bunlar ee, yanlış anlamasın. Şimdi kupa kuşuyla seyir kuşu var olayı değil mi?
Tamam.
Bunlar seyir kuşu. Nasıl seyir kuşu?
Tamam.
Bunların e, en erken geldiği ben sana tahmini söyleyeyim dört dakikadır. En erken. Ama e, yani belki sekiz on dakikaya kadar da çıkabiliyor en geç geldiği.
Kaç saat havada duruyorlar?
Bunlar iki saat, iki buçuk saat. Yavruyken üç saate kadar durur.
Üf.
Ama tabii teke bindirdin, o, o şeye aldın, e, üç saate kadar durur.
Tamam.
Bu indirir.
Evet.
Standart abi bir buçuk saati geçer ama iki saati de geçmez.
Kaç seferleri var?
iki saat falan. Yaklaşık on üç, on dört, bak on üç, on dört ama en babası da on yedi. Yani ben sana şöyle ortalama söyleyeyim on beş, on beş diyelim yani.
on dakikada on, tamam.
on dört, on beş sefer.
on beş on beşte daha maşallah yani.
on beş sefer var. E, seyir kuşu yani. Burada hani kupada iki dakikada üç dakikada bir kuş. Zaten bunları göremem uçtuğu zaman. Burada uçmuyorlar. Yavruyken bile burada göremiyorlar.
Ha bunlar normalde görevini yapıp açılıp kendini rahatlatan kuşlar mı usta?
Tam yüksek uçum, tam atmacalık.
Tam atmacalı.
Tam atmacalık burada.
Şimdi e,
Bir çift verdik, sahiplendirdik. Nasıl sahiplendirdik? Ben ta- tanımıyorum. Bizim Almanya'da arkadaş var.
evet.
Gazi dedi böyle böyle lan mahallede bizim Emre var burada. Sen nasıl tanımıyorsun dedi. Nerede dedim ya. Hani mahallede.
Evet.
Nerede dedim. Dedi ki işte şeyde bana yüz elli kilometre uzakta. E, neyse hatırlamıyorum oranı. Hollanda'da dedi. Sonra konuştuk falan ya Emre şudur budur sen ne geziyorsun böyleyim falan filan. Ondan sonra geldi buraya. İşte Gökperçem bir yavru vardı. Ya şimdi o seni izliyor biliyor musun? Şimdi konuşunca abartı olur. Benim kuşlarda öyle bir kuş çıkmaz. Ama nasıl çıktı ben anlamıyorum. Hollanda'nın ya havasından ya bir şey. Atmacaya verdiğim gökperçem.
Videosu var mı?
Videosu yok. Şimdi şöyle söyleyeyim. Kuş çıkarttık. Kuşun boynu döndü.
Rahatsızlık geçirdi, boyun döndü. Bunların hepsi rahatsızdı.
Evet.
Ben düzelttim. İlaçlarını verdim falan. Bu hale getirdim ilk geldiklerinde. Gökperçem buradan kalktı. Bulut oldu. Yani ben kırk taklasını saydım. Bak kırk taklasını saydım. Kendisi dedi ki elli. Bende biraz şey vardır. Yani kuş elli, misal diyelim ki bir kuş görüyor. Yani kendi kuşlarımda bunu yaparım. ellinin üzerine yaparsa bir kuş fişeğini, ki benim kuşlar elli yapmazlar. Ee, benim eskiden dumanlarım vardı. altmış yetmiş metre oynardı. Ciddi diyorum. İhalede yirmi T L'ye verdiydim zamanında. Hediye. Bak çünkü bunların üstü değildi. Ben atış seviyorum. Onlar da nizami oynardı yani, öyle kuşlardı. Demek istediğim şu. Bunlar yani benim kuş da o yapmaz. Ben kırk taklası sayarak gittiğini gördüm. Ee, sonra işte şu yüksekten alıp yani çatı boyundan daha hayvan havada daha alt perde yoktu yani üstünü yapıyordu. Yani gerçekten taklayı vurduğu zaman bırakamayıp da buluta kadar gidiyordu. İşte atmacaya verdim. Yani bunu söylediğin zaman ya yok işte uçan yok yani millete gösteremem.
Sus o zaman ee, Gazi sen kilitlerini
Ha. Şimdi o şahit e, şey yaptık ama ne yaptı?
ah.
E, dedim ki gel kardeşim vereyim, kuş istiyordu.
Eyvallah.
Onu da görünce benim tuttu yirmi, bak şu anda yirmi bir yaşına girdi. Dedeyi aldı gitti. Benim bunların ilk getirdiklerim.
He. Vallahi.
Vallahi anası da ana da şu anda on bir yaşında. E, ikisini aldı gitti. Helal hoş olsun. Bak bana dese ki hani şey olmasın, bana bayağı bir e, para konusunda şey yaptı, dedim yok. Hani işte
Paradan mı alınır kuş ya reis?
abi yok. Ben de şimdi paraya verseler alamam.
Öyle değil yani, yani gerçek kuşu sevdiğim bir adama yani yani ne bileyim anla ne demek istediğim yani kuşçu olabilmek için yani bu para geçer mi yani kuşçuluk kuşçu olabilmek için iyi kuşa sahiplenmek için.
Abi parayla kuş beslenmez abi. Bak nasıl biliyor musun abi?
Evet.
Ben şimdi bunları getirdim değil mi abi?
Evet usta.
Şimdi bu kuşlar benim her şeyim. Ömrümü verdim ya, hayatımı verdim. Ben bu kuşların üzerine daha bu zamana kadar tanımadım. Nasıl tanımadım? Benim fikrim. Yok mu abi kuşun şeyi bitme, biter mi? Bitmez. Ama benim için diyorum ben. Ha, demek istediğim şu. Ben bu kuşlara gönül verdim. Benim gönlümü okşayan kuşlar bunlar. Benim ee, ya benim için vazgeçilmezim diyeceğim abi. Yani böyle kuşlar <laughs> kalkıyor fark etmez.
Ben çöküyorum, Gazi de çöküyor. Kalk ayağa.
Hani şimdi konu konu açıyor. Şimdi ben bunu abi parayla değil de eşim dostum olur.
Tat.
Para insanın gözüne gelmez abi. Verirsin. E şimdi ben o arkadaşıma verdim. Şimdi burada gurbetteyiz. Gördüm. Belki Türkiye'de olsa zor alırdı da.
Aynen öyle.
Ha. E şimdi ben gelip bir adam bana para verse vermem. Yani ben zaten bunu parayla beslersem ben kuşçu olamam abi.
Ha bana de ki şimdi ya Gazi kuş satıyor musun de. Bak alana satana saygım sonsuz. Çünkü bu çoğaldığı zaman satabilir adam. Ben alana satana karşı değilim ya, satacaksın tabii. Satarsın ya, niye satmıyorsun? Ha bir de şu var abi, bak ben videolarda görüyorum, diyorsun ki ya bir kuş bir çift kuş beş yüz euro eder. beş bin euroya satsın abi. Kimse karışamaz adamın kuşu. Bir belirli bunun piyasası değil abi. Eğer adamın elindeki iyi kuşsa verilir alınır abi. O kadar basit mi yani? Ha ben kendi kuşumu şey olarak söylemiyorum. Benim kuşum önemli değil. Ben bunu parayla değil, eşim dostum var. Şimdi benim burada da var. Tanıdığım abilerim, kardeşlerim gerçekten var. E şimdi o adam gelecek bana. E, Gazi işte e, dese ki bana ya şuradan bir çift bana parası neyse işte bilmem ne dediğim zaman ben üzülürüm yani. Paraya bakmam, veririm, hediyemi veririm. Ama öyle iyi kuş her yerde bulunmuyor ama adama soruyorsun, adam gidiyor canlı ihalede bastırıyor on bin yirmi bin T L ya sen neyini gördün o kuşun, neyini biliyorsun? Nasıl veriyorsun sen o parayı? Yani hayret ediyorum ya.
Ben ben de bilmiyorum baba. Onlara o konulara da girdik mi farklı yerlere gidiyor.
Gidiyor değil mi?
Sen şu ailene bir selam söyle. Bu part bir olsun. Gazi'ye doyum olmuyor. Gazi'nin enerjisi biraz düştü.
Abi çok konuşuyoruz.
Yok yok estağfurullah.
Az belki.
Şimdi e, kuşlar e, şimdi kuşların maşallah var. Kümesinin maşallah var. Yeni başlıyorsun. Kuşçu camiası aklı fikri başında olan bir camia reis. Bak orada müsterih ol.
Evet.
E, şimdi yeni başlıyorsun. Tabii ki e, bu konuda sana başarılar gelecektir. İlk başta ben sana başarılar diliyorum kardeşim. Allah gönlünce olsun. Gerçekten on numara bir yer yapmışsın.
Sağ ol.
Ailene selam olmak başta üzere.
Selam olsun buradan.
Eyvallah. Yani benden selam olsun. Ee, senin diyecek bir şey var mı kuşçu camiasına? Şimdi bir kap, bir, bu birinci round yani. Bir daha yapacağız.
Var.
Hazır olduğu zaman var mısın?
Varım abi.
Varmış o zaman.
Ay, kuşçu camiasına gelince abi ben herkesi seviyorum ya. Vallahi biz, biz insan hatalarımızla e, insan insanı kabul eder. Hata olur abi.
<laughs> Estağfurullah.
Ama vallahi bak e, yanlış anlamayın. Yani iki kanat bir kuyruk diyorlar. Ya şimdi iki kanat bir kuyruk tamam. O insanına göre iki kanat kuyruk. Ama kurban ederim, hani öyle bir laf var. Ben kurban ederim adam olmayana.
Eyvallah.
Ben kuşumun tüyünü vermem.
Bravo.
Ama adam olsun yemin ederim gözümde olmaz yani.
Bravo.
Bu kuş böyledir ve herkese selam olsun. Herkesi seviyorum.
Ailene hazırım de.
Aileme buradan bol bol selamlar.
Kümesim, evim, her şeyim tamam.
Hazır. Şimdi
Ama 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 sen küm bu e, özür diliyorum sözünü kestim. Bu kümes sana evden daha fazla huzur verdi bence. E, Değil mi kardeş?
öyle abi.
Değil mi?
Yani
Vallahi yüzünde Gazi gerçekten ya ben benim şahsıma benim böyle kümesim yok. Şu anda gerçekten yani Gazi yani ister miyim ben de böyle bir şey? Benim eski kümesim andırıyor. Sana fotoğraflar yollayacağım. Eğer bulursam bu videoyu ekleyeyim. Benim de böyle kümesim vardı.
Benim o zaman kilit, kilit kullanmıyordum. İyi diyorsun bu kilitleri kullanmaktan. Ayrıca bir de kamera yerleştir buraya.
Var var.
Var tamam.
Bak.
Ha.
Komşumun var.
Ha.
Kamera var.
Yok yani ben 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 yapmadım zamanında.
<laughs> Yani ya, yan tarafım da var.
Şimdi e, yani bilmiyorum. Sen şu kilitlerini getir de boyuna bakalım. Git. <laughs> Getir şu kilitleri. Arkadaşlar Gazi'nin yanındaydık. Gerçekten babacan bir kardeşimiz. Kuşlarına da maşallah. Eğer bir kusurumuz olduysa affola. Böyle sağdan soldan bir şeyler e, göstermeye çalışıyoruz. Havamız soğuk. Gerçekten yani e, üşüyoruz. Şu anda üşüyoruz arkadaşlar. Hani e, Gazi Hollanda'da kuşçuluk yapıyor. Gazi'nin kümesine de geldik. Uçar kuş şu anda yok. Şimdi yeni sezon başladı. Yeni yeni millet artık kuşlarını hazırlıyor. Artık millete gideceğiz. Bizi kabul eden herkese gideceğiz. Göster babacan. O ne?
Bak şu abi, abi benim bahçeye o hani giriş yeri vardı ya.
Araba kilidi. <laughs> Evet, evet.
O giriş yerinin anahtarı daha yani benim bahçem dışında hiçbir bahçeye ulaşamıyor. O kilitle açıyor herkes.
Evet.
Şu bahçe kilidi.
Evet ustam.
Abi şunlar zaten üst kapı kilitleri. Şunlar alt kapı. Bir dünya <laughs> kilit var burada.
Ulan adam arabanın kilidini taşımıyor, kümesin kilidini. Hepsi de renkli renkli. Gurur veriyor değil mi bu böyle?
Öyle abi.
Allah utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun kooperatif. <laughs> Hani evi verirler ya böyle çekilişe. Arkadaşlar maşallahınızı bekliyoruz. Ee, Gazi işin gücün rast gelsin babam.
Abi cümlemizin e, bir kusurumuz olduysa affola.
Estağfurullah. Ailene bir şey diyor mu? Ailene orada kalmıştı. Bir şey diyor mu?
Vallahi annem, babam, tüm akrabalarım, tüm arkadaşlarıma e, buradan selam olsun.
Babana, akrabalarına.
E, dün işte sen Ankara'dan bir video şey olmuş.
Eyvallah. Evet.
Orada da tanıyorum birkaç kişi işte. Dediğim gibi gördüğüm zaman kendimi Türkiye'de hissettim.
Eyvallah.
Yani bu kar, e, dediğim gibi hani şimdi herkes konuşuyor, hepimiz konuşuyoruz ama
Hazır olduk mu?
hazır olduk mu kuşumuz kuşumuz abi ben e, şöyle söyleyeyim.
İddialı mısın Gazi bu kuşlardan? Hani diyorsun ya herkesi gördüm, gördün.
Abi bu şimdi şöyle söyleyeyim.
Kuşlarını gördün. Tamam.
Hollanda benim bilmez.
Evet.
Benim kuşumu da.
Evet.
E şimdi ben burada hiçbir şey söylemem ama beni tanıyan insan biliyor bu kuşları. E çok hani <clears throat>
Sen buradaki kuşçuları az buçuk biliyorsun. Sen bu kuşların dereceye girir mi?
abi şimdi benim benim iddiam yok.
Böyle yapsana.
Burada çok bak e, benim iddiam yok.
Ama
Çok güzel kuşlar var.
var değil mi?
Var da e, biraz kuşçu camiasında bilgiler zayıf abi. E, çünkü yanlış anlama hani e, kuş bilgisi. Yani bak abi kuşu bilmek ayrı.
Evet. Evet.
Bildiğin kuşu besleyebilirsin. Ama e, şey ayrıdır yani.
Aklına geleni söyle. Ondan geriye sayayım. on.
Neyse söylemeyeyim de.
Söyle söyle ne geliyorsa söyle.
Abi hep yanlış anlıyorlar.
Allah <laughs> dokuz.
Abi herkes sevdiğini besliyor yani sonuçta e, güzel hayvanlar. Ha şimdi uçmadan biz konuşsak boş. Vallahi boş. Ya ben bunu uçurmayayım. Yer bak ha benim bir lafım var. Gerçekten.
sekiz, yedi, altı, beş,
Ha. Dünyanın en iyi kuşu olsun. Yerde kuşun hepsi aynıdır abi. Yani bütün ne konuşursan konuş hepsi boş.
dört,
Uçanım yok.
üç, iki,
Uçurduğumuz zaman bakarız İnşallah.